Başkanım, İshak Polat, GAPGündemi Gazetesi.
İsa nerede? Göremedim. Ha, tamam.
Buradayım başkanım. Şimdi sokak hayvanları yasası çıktı. Karaköprü'de bayağı bir başıboş sokak köpekleri var. Siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Barınak kuracak mısınız? İkinci sorum da çocuk oyun dünyasını hizmete alacak mısınız? Teşekkür ederim.
Başıboş sokak hayvanlarıyla ilgili geldiğimizde Büyükşehir Belediye'mizle de koordineli bir şekilde çalışmalar yürüttük. Haliliye ve Eyyubiye Belediye'mizle de bir araya geldik. Toplama işlemlerini bir koordinasyon olarak bir merkezde topladık. Hayvan barınak merkezimizde toplanılan hayvanları oraya götürüp teslim ediyoruz. Şimdi ilçelerimize de hayvan barınak merkezi kurma zorunluluğu getirildi. Biz biraz önce de söylediğimiz gibi Gölpınar Tabiat Parkı içerisinde hayvanlarımızın rahatça yaşayabileceği bir alanı hızlı bir şekilde oluşturacağız. Bu alan çok çok, yani bu konu çok çok önemli. Kamuoyunun da gündeminde. Bizim amacımız hayvanların insanlarımıza zarar verebilecek olan sahaları tamamıyla ortadan kaldırmak, daraltmak. Yani şehir merkezinde hayvanlarımızın başıboş bir şekilde yaşamasına izin vermemek, bunları toplayıp aynı şekilde de bunların bize bir emanet olduğunu, Allah'ın bir emaneti olduğunu, canlı olduğunu, yaşama hakkının olduğunu da bilerek bu merkezlerimizde beslenmelerini sağlayacağız. Bizim yaklaşımımız buydu. Çocuk Oyun Dünyası Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ait bir mekan. Biz şimdi o mekanın da Karaköprü'de canlanmasını istiyoruz. Sayın Başkanımızla görüşmeler sağladık. Şimdi üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Ya Büyükşehir Belediye Başkanlığımız orayı Karaköprü'nün hizmetine tekrar güzel bir şekilde açacak veya biz aynı şekilde de talipli olduk. Hadi Karaköprü Belediyesi olarak biz de burayı işletebiliriz. Artık Sayın Başkanımızın bu konuda kararını bekliyoruz.